Herkese merhaba kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Deha Doruk'la biz koronavirüsü üzerine konuşmak istiyoruz, değil mi oğlum?
Evet, koronavirüs bizi ağzımızı burnumuzu dikkat veya bir de ağzımıza dokunmuyoruz, burnumuzu da gözümüze de burnumuzu kaşıtırmıyoruz, bir de ağzımızı ocakları sokmuyoruz, gözlerimizi de yok attırmıyoruz, bir de koronavirüsü de atıyoruz çöpe.
<laughs> Aferin benim oğluma.
Elimize sürüyoruz, burnumuza sürüyoruz onu.
Yoksa öyle yaparsak etraftaki damlacık halinde bulunan o koronavirüsleri biz eğer elimizi ağzımıza, burnumuza, gözümüze götürürsek bizi, evet, bizi hasta edebilir, değil mi anneciğim?
Evet. Burnumuza, gözümüzü öpemek yok. Evet. Evet anne.
Evet, bu koronavirüsü em, aslında kendisi gezmek yerine biz onu gezdiriyoruz, değil mi oğlum?
Evet.
O yüzden lütfen herkes evde kalsın, değil mi anneciğim?
Evet. Dışarı çıkınca bunu takıyoruz.
Eğer ki dışarı çıkmak zorunda kalırsak şu an Deha Doruk'un yapmış olduğu gibi hemen bir annenizle maskeleri takalım. Kulaklarından geçir anneciğim. Aferin Deha Doruk'a. Sonra ellerimize eldivenlerimizi takalım. Değil mi oğlum?
Hı.
Evet. Ve dokunduğumuz yerlere çok dikkat etmeliyiz, değil mi anneciğim?
Evet. Sadece maya dokunabiliriz.
Evet. Ve dışarıdan geldiğimizde ne yapmalıyız peki anneciğim?
Doğum günü pastı. Doğum günü
Çıkartalım. Dur, maskeyi de şöyle kaldırayım. Evet anneciğim.
doğum günü pastı. E, doğum günü pastı bitireceğimizi sabunluyoruz elimiz.
<laughs> Deha Doruk diyor ki ne size? Doğum günü şarkısı var ya hani. İyi ki doğdun Deha Doruk. Bu şarkı iki defa söyleyip bitinceye kadar ellerimizi bir güzel sabunla yıkıyoruz. Değil mi oğlum?
Evet.
Nasıl yıkıyoruz anneciğim? Göster ellerini. Çok güzel, parmak aralarımıza da lütfen.
Sonra
Parmak aralarımızı da iyice yıkıyoruz. Evet, göster anneciğim, göster.
sonra
Tırnaklarımızın diplerini, avuçlarımızın içini, dışını bir güzel yıkamalıyız.
ne?
Hiçbir virüs bize bulaşmamalı.
Evet.
Değil mi anneciğim? Peki başka neye dikkat etmeliyiz Deha Doruk? Mesela hapşururken ne yapmalıyız?
E, elimize hapşırıyoruz.
Bir yap bakalım, bir örnek ver arkadaşlarına.
Hapşır.
İki elinle birlikte.
Hapşır.
Evet, hapşururken ellerimizi kapatmalıyız. Veya nasıl yapacağız anneciğim?
Böyle.
Hapşu deyip kolumuzun içerisine. Değil mi anneciğim? Peki bu virüs nasıl dağılıyormuş biliyor musun Deha Doruk? Bir, hapşurarak ağzımızdan çıkan damlacıklar şeklinde çoğalıyormuş. Bir hapşur bakayım Deha Doruk.
Hamşı.
Heh. İki, öksürdüğümüzde. Evet, öksürürken de o zaman şöyle biraz elimizi kapatmalı mıyız oğlum? Evet anneciğim. Ve bu gittiğimiz yerlerde dokunduğumuz yerlere, e, elimizin değdiği yerleri damlacık halinde eğer ki virüs gelmişse bize bulaşabiliyormuş, değil mi oğlum?
Evet, şimdi boyalarla bunu boya.
Peki biz neye dikkat etmeliyiz Deha Doruk o zaman kısaca? Sık sık ellerimizi yirmi saniye boyunca sabunlu ve suyla bir güzel yıkamalıyız.
Evet.
Ve bu şekilde biz koronavirüsünü kazanabiliriz.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Onu atlatabiliriz kolaylıkla.
Şimdi o boyaya
Şimdi Deha Doruk'la küçük bir deney yapacağız aslında. E, renkli kalemler getirdim. E, şimdi normalde bizim çocuklarımıza mikrobu veyahut da virüsü anlatırken onlara bunları göstermemiz çok zor. Anneciğim şu an açmadan beni bekle anneciğim, dinliyorsun.
bakayım.
O yüzden şu anda basit bir deney yapıp Deha Doruk için ve diğer çocuklarımız için aslında virüsün nasıl bir şey olduğunu göstermeye çalışacağım. Başlayalım mı anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım. Deha Doruk ilk önce ne yapıyoruz biliyor musun oğlum? İlk önce elini şöyle bir çizelim peçeteye. Hadi gel. Şunları bana ver. Şu mendillerimizi ve önlem için olan e, maskemizi kenara alalım. Elini kocaman aç oğlum, böyle parmaklarını. Aralarını güzelce bir aç. Evet, şu şekilde. Koy anneciğim elini. Parmaklarımızın arasını kocaman açalım. Hazır mıyız Deha Doruk?
Anne.
Normalde biz ellerimize baktığımızda Deha Doruk sen virüsü veyahut da bakteri görebiliyor musun?
Göremiyor.
Görünmüyor değil mi anneciğim? Bak şimdi niye olduğunu sana göstermeye çalışacağım. Bu mesela bizim elimiz değil mi oğlum? Şu an Deha Doruk'un, kıpırdatma anneciğim elini. Elinin kopyasını çizmeye çalışıyorum. Desenini alıyorum. Değil mi oğlum? Kıpırdama, kıpırdama anneciğim. Kaldır elini. Bakın.
Anne ben oku göremiyor.
Evet, şu an mikrop görünüyor mu Deha Doruk?
Hayır.
Bu mikrop ev ama mikroplar görünmüyor.
Deha Doruk'un elisi. Kaldır oğlum, bir kaldır, net görünsün. Ama şu anda hiçbir şey görünmüyor. Tertemiz görünüyor değil mi çocuklar?
Hı hı.
Ama aslında biz dışarıda oynadığımızda veyahut da bir şeyler yaptığımızda elimize sürekli virüsler, mikroplar bulaşabiliyor. Değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi onun nasıl olduğunu size gösterelim o zaman. Deha Doruk deneye devam etmeyi.
Şu an mikroplar görünmüyor.
Evet, hazır mısın? Başlayalım mı oğlum?
Evet. Şimdi mi?
Şimdi şu tertemiz elimizde değil mi oğlum? Ne yapacağız biliyor musun Deha Doruk? Bu borcamımızı önümüze alalım. Aldın mı anneciğim?
Adı.
Bunun içerisine suyumuzu dolduralım. Dikkatli olalım. Aa, bu kadar yeterli. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun Deha Doruk? Onu birazcık bana doğru yaklaştır anneciğim. Birazcık yaklaştıralım. Arkadaşların da rahatlıkla görsünler. Şimdi hani bu elimiz temiz görünüyordu ya.
Evet.
Bakalım şimdi suya girince, yani biz ellerimizi sabunlu suda yıkarken mikroplar nasıl gidiyormuş görelim mi?
Görünüyor.
Bunu alıyoruz. Tut hadi hadi. Benimle tut anneciğim birlikte. Bekle. Bekle oğlum. Bekle anneciğim bir dakika. Bekle oğlum. Yavaş yavaş suya batıralım. Bırakalım. Bir dakika. Şöyle. Ve bak. <gasps> Deha Doruk, gördün mü mikroplar nasıl çıktılar?
Mikroplar gitti.
Ne oldu biliyor musun? Bak ellerimiz aslında tertemiz görünüyordu değil mi Deha Doruk?
Evet.
Ama şu an bir dakika çekme anne.
Şimdi çekeyim.
Biz elimizdeki mikropları suya girdirdiğimizde bak gördün mü anneciğim? Bu şekilde net görünüyorlar ve ellerimizden suyun etkisiyle kaçmaya başlıyorlar.
Gördüm.
Bak ama öncesinde tertemiz görünüyordu elimiz.
Evet.
Ama aslında virüs, mikroplar varmış, bakteriler varmış. Değil mi oğlum? Yok, kaldırmıyoruz anneciğim. Suyun içinde kalsın. Şöyle inceleyebilirsin. Bak şöyle salladıkça mikroplar dağılıyor. Salla oğlum. Demek ki biz ellerimizi Deha Doruk çok sık sabunla yıkarsak ellerimize hiçbir şey kalmayacak. Değil mi anneciğim?
Hı?
Evet mi?
Evet.
O zaman arkadaşlarına bir öneride bulunalım mı?
Hoşça kalın.
Bir dakika. Ne diyelim? Bu virüsü atlatabilmek için daha sağlıklı bir gelecekte yaşayabilmemiz için ne yapalım Deha Doruk? Sık sık ellerimizi sabunlu suyla bir güzel yıkayalım.
Evimizi evet bir güzel yıkayın.
Anlaştık mı?
Anas.
Anlaştık mı çocuklar?
Evet.
Herkes lütfen ellerini yıkamaya özen göstersin. Sağlıklı bir gece gelecek sizi bekliyor.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça